Peki, şarkı söyleyelim beraber.
Olur.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hadi başlıyoruz. 1, 2, 3.
Kırmızı balık gölde.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Balıkçı
Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık yine, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak.
Kırmızı daire.
Kırmızı.
Evet, kırmızı daireyi öğrendik.
Peki kırmızı rengi kim gösterecek boyalardan? Kimin elinde kırmızı? Evet, o zaman bu hangi renk?
Kırmızı.
Bir bakalım kırmızı mı? Nasıl? Okulu sevdiniz mi?
Evet, sevdim. Benim canım sıkılıyor.
<laughs> Sana o zaman doğum gününün hediyesini burada verelim, olur mu? Hadi al bakalım. Seni tebrik edeyim. Bir öpeyim bakalım seni. Doğum gününü tebrik edeyim seni. Şurayı da. Hadi bakalım. Al bakalım. Bana iki tane kalem gösterebilir misin? İki tane kalem. Aferin sana. Bir alkışlayalım o zaman.
Kitaba. Burada bir tane tırtıl gördük değil mi?
Evet.
Tırtıl nasıl bir tırtıl?
Böyle sünger bitirdim.
Evet, biraz da uzun değil mi?
Biraz da çizdim.
Evet, bak bu tırtıl daha uzun bundan, gördün mü?
Evet.
Büyük tırtıl, küçük tırtıl.
Ben de yaptım.
Evet.
Aslında yapıyorum.
Hı hı. Antenleri de vardı. Antenlerini unuttuk değil mi?
Evet. Şurada.
Evet, orada. Mavileri de havaya kaldır. Mavi, mavi. Bir de kırmızı alıyoruz. Mavi yok mu Elif yani? Bir kırmızı bir mavi alıyoruz.
Kırmızı.
Kırmızı oldu.
Düştüm ben.
Hı hı. Bak.
Mavi, bu kırmızı.
Evet, o mavi, o kırmızı.
Öğretmenim ben de yaptım.
Evet.
Mavi, kırmızı. Mavi.
Ondan aynısı yok. Şunları versem olmaz mı?
İyi hissediyorum. Öğretmen geldiği için mutluyum.
Neler öğreniyorsun?
Etkinlikler yapıyoruz. Kırmızı balık görürsek söylüyoruz. Bir de balık yapıyoruz biraz. Kutusu çizdim. Ondan sonra kafasını çizdim şöyle. Şöyle yuvarlak. Çok mutlu hissediyorum. Bir de bir gün doğum günü.
Öğrencilerimize fırsat ve imkan eşitliği sunmak istiyoruz. Bu fırsat ve imkan eşitsizliğinin ilk çıktığı nokta da eğitimin ilk kademesi olan ana sınıfları. Bu nedenle bakanlığımız son bir yıl içerisinde 5000 ana sınıfı, 2000 anaokulu açtı. Bu 5000 ana sınıfından 30 tanesini biz Nevşehir ilinde açtık. 2000 ana sınıfının 4 tanesini de, anaokulunun 4 tanesini de Nevşehir ilinde açmış olduk. Bu şekilde eğitim, öğretimde okullaşma oranını da %100'e yakalamak istiyoruz. İlimizde 5 yaş okullaşma oranı şu anda %100 olmuş durumda. İşte bu fırsat ve imkan eşitliğini yakalamak için de özellikle 5 öğrenciden daha az olan köylerimizdeki çocuklarımıza eğitim öğretim fırsatı tanımak istiyoruz. Bu proje kapsamında da öğretmenimiz haftanın belirli günlerinde köylerimize geliyor.
Toplam bir ay içerisinde 22 iş gününün yaklaşık 10 günü çocuklarımıza eğitim veriyor. Bu şekilde bu çocuklarımız da geleceğe hazırlanmış oluyor.
Bu çıkabiliyor mu?
Değişik illerde de öğrencilerimize böyle fırsatlar sunmak isteniyor.
Merhaba arkadaşlarım. Bugün
Ancak bu bakanlığımızın özel bir projesi, şu anda da iki ilde uygulanıyor.
hadi böyle bir minik yapalım. Ne dersiniz? Benim gölgem. Ben oynamıyorum.
Bu iki il bir tanesi de Nevşehir.
Benim gölgem bu. O zaman
Bakanlığın oluşturduğu örnek projede görev almaktan gayet mutluyum. Örnek projeye 2 gün Ankara'ya eğitime giderek başladım. 3 köy geziyoruz şu an. 5 yaş çocuklarına, 5 kişiden az olanlara sınıflara giderek haftanın belirli günleri eğitim veriyoruz. Buradan da çok teşekkür ederim. Bu projede yer almaktan gayet mutluyum. Çocuklarla vakit geçiyoruz, onların gelişimlerini destekliyoruz. Böyle bir fırsat sunuldu bize. Fırsatı da değerlendirerek çocuklarla beraber eğitimimizi devam ettiriyoruz.
Ben de ev yaptım.
Sonra ev olmuş, küçük ev olmuş, gördünüz mü?
Ben küçük ev yapayım mı?
Elif'in evini gördünüz mü? Küçük bir ev yapmış.
Ben yaptım. Biz çıkarttık gibi sen niye çıkarmamışsın şunu?